Yolda mısın?
Evet.
Nedir durum hoca?
Berbat, tuhaf, anlamsız, salakça, ikiyüzlü, gereksiz ve katlanılmaz bir durum.
Biraz yavaş gel. Bak her iki anlamda da. Arabayı da gazlama, kafanı da. Oturup biraz konuşalım. Neredesin?
Teşvikiye civarında.
İyi, benim ofiste buluşalım. Ben Hasret'i eve bırakıp geliyorum.
Yolun ortasında durmasana be adam. Yürü. Yola çıktıysan yürüyeceksin.
Taze naneler yıkandı mı?
Şuraya serdim Nakiye abla.
Tamam. Fırına bir baksana.
Bakıyorum.
Hı.
Rahat otursana sen.
İyi böyle.
Şu poşeti de bırak elinden. İstersen bize yardım et, sıkılmamış olursun.
İzin var mı?
Nakiye Hanım veririz değil mi Gülnaz'a bir iş? Eli hamarat biliyoruz.
Hiç gerek yoktu aslında.
Sen yemek için gerek yok dersen ben gümüşleri parlatmak için yardım isteyeceğim Gülnaz'dan.
Hele ona hiç gerek yok.
Soğan doğrama işi, sarımsak ayıklama, acıklı işler varsa ben yaparım, alışkınım.
Ay biz doğramıyoruz onları. Makine var. Otomatik doğuruyor.
Nasıl yani? Soğan doğrayan makine mi var?
Hı hı.
Sarımsakları da dövüyor mu otomatikman?
Hı hı.
Kahve yapayım mı?
Ay onu da makine yapıyor.
Kahve makinesi. E yok mu koskoca evinizde bir bakır cezve? Makinayla tutmaz.
Ne tutmaz?
Fal. Kahve falı. Çok güzel fal bakarım. Mahallede en çok kısmeti gören benim. Kötüyü de bilirim. Er dediğim çıkar. Geçenlerde kadının birine yakında ölüm var dedim, öldü. Ay kız senin hiç kısmetin yok ha. Diyordum ki... Şurada bak biri var, sana göz kırpar. Gördün mü?
Vallahi mı?
Uzun boylu, eli var biraz, saçları var çok. Elinde var bir...
Keman. Keman mı çalıyor?
Duruma göre, daha belli değil.
Nesrin Hanım.
Ne oluyor burada?
Fal için...
Yapılacak o kadar şey varken burada kahveler içiliyor, fallar bakılıyor. Nedir bu?
Kabahatın birazcığı da bende. Hanımefendiciğim, ben dedim oturalım, kahve içelim, falım benim çıkar da.
Kim bu?
Hasret'in ablası Gülnaz. Kardeşini görmeye gelmişti.
Çat kapı gelmek adetiniz mi sizin? Ha? İşinizin başına.
Ben de evime gideyim. Tabağa sonra.
Hadi görüşürüz. Hoş geldiniz.
Abla, hoş geldin be. Neyi yaptın? Ay çok özlemişim be. Ne oldu sana? Abla?
Yok bir şey. Yok bir şey Hasret. Ben seni gördüm, baktım, iyisin. Gideyim.
Nereye gidiyorsun be? Ben daha yeni geldim.
Ama boş ver. Ben gideyim. Bir mayoşluk çıkmasın Hasret.
Ne mayoşluğu be? Gel az oturalım.
Yok yok, ısrar etme, ben gideyim. <laughs>
Abla! Ya Allah aşkına biri söylesin be, ne oldu?
Nesrin Hanım biraz sinirleri bozuk da.
Benim ablama buldun Nesrin Hanım'ın sinirleri. Bağırdı mı sana? Ha? Aa.
Ben gideyim Hasret artık. Ay.
Ablam! Sen ne aklan benim ablama bağırıyorsun ha?
Ne biçim konuşma bu?
Ne diyeyim Nesrin Hanım? Ablamı kovdun çok teşekkür ederim mi diyeyim?
Ablanı kovmadım. Ama bu evin bazı kuralları var. Çat kapı gelinmez. Çalışanlar meşgul edilmez, falmalda bakılmaz.
Anladım. Kovmaktan beter ettin değil mi?
Bu evin kurallarını en iyi sen bilirsin Hasret.
Ay kuralınız batsın be.
Küçük hanım, sözlerine dikkat et. Düşünmeden konuşma ve yerini bil.
Merak etme. Ben yerimi çok iyi biliyorum. Murat Hoca'nın öğrencisiyim ve solistiyim.
Solisti mi? Basit bir bahsin bu noktaya gelmesi yeterince uzadı ve canımı sıkmaya başladı. Yeter artık.
Bahis mi?
Murat ve Levent senin üstüne bahse girdiler. Murat bestesini, Levent arabasını koydu. Murat seni sahneye çıkarabilecek hale getirseydi arabayı alacaktı. Aksi takdirde bestesini verecekti. Anladın mı şimdi? Senin solistliğin bu kadar işte.